Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir tren deposu. Depodan üç lokomotif çıkıyor. Onları boyayalım. İlk lokomotifi kırmızı yapalım. Şıp ve işte oldu. İkinci lokomotif mor olacak. Üçüncüsü de açık mavi. Kırmızı, mor, açık mavi. Böyle çok daha güzel oldular. Renkli lokomotifler artık işlerin başına geçebilirler. Her lokomotifin gittiği rota farklı. Bakalım nereye gidecekler? Bu tren istasyonunda traktörler bekliyor. Vinçli kamyon traktörü alıp vagona yerleştiriyor. Sarı traktör yerinde. Sırada açık mavi olan traktör var. Yeşil traktör. Kırmızı traktör. Ve son olarak mor olan. Bütün vagonlar yüklendi. Ve işte treni çekecek lokomotif de geliyor. Kırmızı lokomotif traktörleri çiftliğe götürecek. Bu tren istasyonunda çiftlik hayvanları bekliyor.
Bakın, mavi bir tren geliyor. Pencereleri ve çatıları olan mavi vagonları var. Bu kadar hızlı geldiğin için teşekkür ederiz tren. Yolcular trene biniyor. At, küçük koyun, kedicik, köpekçik ve inek. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş yolcu için beş vagon. Görüşürüz küçük tren. İyi yolculuklar. Bu tren istasyonunda yükleyici çalışıyor. Meyve ve sebze dolu kasalar getirdi. Kasaların pazara götürülmesi gerekiyor. Mor tren bu görevi halledecek. Vagonları düz platformlardan oluşuyor. Kasa taşımak için çok uygunlar. Pancar dolusu kasalar. Havuç dolusu kasalar. Aa, on iki çeyrek geçiyor. Yükleyici acele etse iyi olur. Bütün kasalar yüklendi. Tren tam zamanında kalkıyor. Bakın, trenler raylarda karşılaştı. Ama bundan sonra her tren farklı bir yöne gidecek. İyi yolculuklar trenler.